Defne Zeynep, sen hasta mı oldun? Senin ateşin mi var? Ya sen çok halsiz duruyorsun. Kıyamam ben sana. Ne yapsak acaba, doktoru mu arasam birazdan? Gel önce senin yatağını düzelteyim. Gel buraya. Gel yat böyle. Bebeğini de vereyim, ister misin? Al oyuncak bebeğini de al. Yatın birlikte, tamam mı? Ya Defne Zeynep çok hasta oldu. Ben ne yapacağım şimdi? İyi misin? Gel. Bakayım. Ateş ölçerim de yok. Kaybettim ateş ölçerimi ya. Bebekçik Defne Zeynep'e iyi bak, tamam mı? Ben bir doktoru arayıp geliyorum hemen. Hemen arayalım. Alo. Doktor bey. Defne çok hasta. Acaba gelebilir misiniz?
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam, Defne Zeynep çok hasta. Bekliyoruz doktor bey. Teşekkür ederiz. Defne Zeynep gelecek doktor birazdan, tamam mı? Sen biraz uzan burada. İyi misin? Tamam, biraz bekle, dinlenelim doktor. Kapı çalıyor Defne Zeynep, bekle hemen gidiyorum. Geldiniz mi? Hoş geldiniz. Defne Zeynep burada. Çantanızı da alın. Defne Zeynep çok hasta ya. Ateşi var sanırım. Bir baksanız çok iyi olacak. Defne Zeynep doktor geldi, korkma, tamam mı şimdi? Tamam, şimdi ateşini ölçecek seni. Yüksek mi ateşi?
Evet, kırmızı.
Hey, kırmızı yanıyor Defne Zeynep. Ne yapacağız şimdi? Defne Zeynep çok hasta.
İğne yapmak zorundayım.
Ne? İğne mi yapacağız? Ben çok korkuyorum.
Hem de alnında.
Alnından iğne yapacak Defne Zeynep. Sakın korkma, ben varım, tamam mı? Ya doktor bey, alnından yapmasak olmaz mı?
Ha, o olmaz.
Ama korkuyor.
Niye söyleyeyim, yoksa geçmez.
Geçmez mi? Ama korkuyor.
Mikrop bulaşmış.
Mikrop mu bulaşmış?
Evet.
Defne Zeynep neydi?
Baş döndürücü hem de.
O hem de baş döndürücü bir mikropmuş Defne Zeynep. Ay iğne yapıyor. Ağlama. Defne Zeynep ağlama, tamam mı?
Acımaz
Geçecek şimdi. Başka ne yapacaksınız? Ay Defne Zeynep. Ne yapacaksan acaba?
Karnını
Hey, karnını dinleyecek bir de senin. Ay dinle bakalım karnını. Öksür birazcık Defne Zeynep. Öksür. Ama iyileşmeyeceksin yoksa, öksürmen lazım.
Öksürmezse de iyileşir.
İyileşir mi o şekilde? Tamam o zaman. Defne Zeynep.
Öksürür değil. Öksürür
Nasıl? Karnı nasıl?
İyi atıyor.
İyi mi atıyor karnı? Defne Zeynep kalbin değil karnın atıyormuş. <laughs> Hadi doktor bey, başka ne yapacağız?
Kalbi atıyor, kalbi atıyor.
Dişlerine de bakın gelmişken.
Ya dişleri de ağrıyordu ama.
Dişiyle bir sorun yok. Ama dişinde sorun yok ki dişinde.
İlaç yazmayacak mısın? İlaç da yaz bari. Defne Zeynep bu nasıl bir doktor ya? Hiçbir şey yapmıyor. Öf. Değil mi Defne Zeynep? Yazıyor şimdi, ilaç yazıyor. Ay bakayım kızım. Sanırım iğne birazcık iyi geldi Defne Zeynep. Bakalım ne yapıyor doktor bey? Doktor bey ne yapıyorsunuz?
Akşam sabah.
Tamam. Sabah akşam bir tane ilaç yazdı bize, tamam mı? İlacını da buraya koyalım bari.
5 dakikada 5 vereceksiniz.
Tamam, 5 dakikada vereceğiz. Defne Zeynep biraz iyi oldu mu?
Yağmurlu havalarda vermiyorsunuz.
Yağmurlu havada vermeyecekmişiz Defne Zeynep.
Sadece yağmursuz havalarda.
Ama şu anda yağmur yağıyor, nasıl iyileşecek?
Hayır, yağmurlu havada biraz iyi hissediyor. Güneşte biraz verin. 5 dakikada da.
Tamam. O zaman güneş doğduğu gibi hemen vermemiz lazım Defne Zeynep sana bu ilacı.
Hayır, hemen de 5 dakika sonra vereceksiniz.
Tamam. Tamam. Tamam, hepsi aklımda doktor bey. Başka ne yapacağız şimdi? İyi mi? Uyusun mu, ne yapsın? Ağzına mı bakacaksınız?
Uyku ilacı verdim ona.
Uyku ilacı vermiş Defne Zeynep. Birazdan uyursun, tamam mı?
Hayır, yağmursuz havada.
Ha, yağmursuz havadan uyusun.
Yağmur durdu ya, verebilirsin.
Tamam, ben şimdi hemen sana bunu vereceğim Defne Zeynep birazdan. Aç bakalım, ağzına da baksın.
Aa. Dur.
Ay Defne Zeynep çok hasta.
Dişini.
Dişini mi çekeceksin?
Hı hı.
Hem de şimdi. Defne Zeynep dişini de çekecek.
Yani yarın.
Yarın mı? İyi Defne Zeynep, yarına kadar biraz daha toparlamış olursun.
He? İşim bitti, gidebilirim.
İşiniz bitti mi? Defne Zeynep bu nasıl bir doktor? İyi doktor bey, teşekkür ederiz. Bakayım Defne Zeynep, iyileştin mi sen? Ateşi var sanki Defne Zeynep'in.
Hayır, İlacı verirsen daha da iyi olur.
Tamam.
İyileşmedi.